Ay maşallah, ay maşallah. İstavritçiler. Boyları da güzel arkadaşlar. Öyle küçük küçük değil. Evet, yeni geldik. Yeni kapıdayız. Bir şeyler var çok şükür. Bir de çinokopu biraz bulabilirsek üç beş tane yeter. Herkese rast gelsin. Cemal seninkileri de göstereyim mi? Evet, burada da var. Maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar, gecenin sürprizi. Bir tane küçük bir vatos. Bakın şurada dikenleri var arkadaşlar. Şuralarda dikenleri var. Adamı çarptı mı geçmiş olsun. Ay maşallah, maşallah. İstavritler. Canlı canlı, canlı canlı. Yine bayağı biraz tutmuşuz. Orada Cemal'in de var. Ay maşallah, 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 maşallah. Boylar güzel değil mi Cemal?
Boylar güzel, takoz.
Evet, bereketli olsun bakalım. Evet arkadaşlar, yeni kapı açıklarındayız. Biraz istavrit aldık. İstavritin boyları güzel. İri iri istavrit. İri iri. Uzun uzun. Maşallah. Burada Cemal kardeşimle alalım biraz. Evet, balıklar güzel. Öyle bir yeni kapı açıklarına geldik. Burası Sultanahmet Camisi. Balık tutuyoruz. Bakalım şimdi istavriti bitirdik. Buradan da e, adalara doğru gideceğim. Bakalım çinekop kovalayacağız. İzmarit, mezgit, e, mercan. Bakalım sürpriz balıklar da olabilir yani. Herkese rast gelsin şimdi.
Evet arkadaşlar, Burgazada'ya geldik. Gece takıldık yerine. Ee, sol üst taraftakiler mezgit. Sağdakiler istavrit. Alttakiler de çinekop. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki tane e, olta atıyorum. Bunda e, fındık zoka fosforlu hırsızlı iğne var. E, taze istavrit filoto takıyorum onu. Bunda da normal e, mezgit takımı var. E, bunu dibe atıyorum. İstavrit de geliyor ona, mezgit de geliyor. Hatta bir tane de vatos geldi. E, bir tane trakonya geldi. Onları attık denize. Burası Burgazada arkadaşlar. Tabi gece olduğu için pek fazla belli olmuyor. Ben de başka kimse de kalmadı zaten. Öyle sabahladık. Şimdi buradan dönüşte e, yeni kapı açıklarına gideceğim. Orada biraz daha istavrit tutarım inşallah. Ondan sonra yorgun savaşçı eve doğru gider. Herkese rast gelsin arkadaşlar.